Dünyanın uzun süredir savaştığı pandemi hayatı kısıtlamaya devam ediyor. Kazakistan'da Kurban Bayramı öncesi ülke genelinde yeni kısıtlamalar getirildi. Ülkede sadece sarı ve yeşil bölge kategorisinde yer alan bölgelerde 10 dakikalık bayram namazının kılınmasına izin verildi. Ayrıca ülkede Rus aşısı Sputnik Light tescillendi. Söz konusu aşı ülkede vatandaşlara uygulanacak 5. aşı oldu.
Kazakistan'da salgınla mücadele sürüyor. Ülkenin 3 büyük şehri ve 10 bölgesi kırmızı bölge kategorisinde yer alıyor. Ülkede Kurban Bayramı nedeniyle yeni kısıtlamalar getirildi. Kırmızı bölgelerde kurban kesiminin çevrim içi olarak yapılacağı açıklandı. Sarı ve yeşil bölgelerde ise sıkı sıhhi standartlar kapsamında 10 dakikalık Kurban Bayramı namazı kılınacak. Kazakistan Sağlık Bakanlığı salgını önleme amacı ile Kazakistan'a PCR sertifikası veya aşı pasaportu olmadan gelen vatandaşların 3 güne kadar karantinaya alınacağını belirtti. Ülkede aşı kampanyası kapsamında Rus aşısı Sputnik Light tescillendi. Sputnik Light, Kazakistan'da kullanım için onaylanan 5. aşı oldu. Ülkede vatandaşlara Sputnik V, Kazvak, Coronavac ve Hayatvax aşıları uygulanıyor. Ayrıca ülkede Pfizer aşısının tedariği bekleniyor. 16 Temmuz itibariyle 4 milyon 776 bin 755 kişi aşının birinci dozunu, 2 milyon 661 bin 833 kişi ise aşının ikinci dozunu aldı.